Hey, look, it's Cassie.
Hey, look, I don't know.
Hello, Cassie. <laughs> I'm getting you on tape, okay? Say hi, please.
Bu kız Cassie Jo Stoddart. Sadece birkaç saat sonra kameranın arkasındaki arkadaşları onu öldürecekler.
And we're going over to Day Dixon's house. We're gonna go snoop around over there and try to see if she's home alone or not. And if she's home alone, splat! She did.
Katiller kurbanlarını cinayetten önce kayda alıyor. Bugün sizlere iki olaydan bahsedeceğim. İlk Brian Draper olayıyla başlayalım.
Unfortunately, we have the grueling task of killing our two friends. And they are right in that house just down the street.
16 yaşlarında olan Brian Draper ve en iyi arkadaşı Tori Michael, Pocatello Lisesi'ne gidiyorlardı. Bu ikili korku filmlerine ve seri katillere takıntılıydılar. Hatta Amerika'da gerçekleşen Columbine Lisesi saldırısını anmak için sadece siyah giyiniyorlardı. Bu ikili içten içe şiddete eğilimliydi ama bunu dışarıya asla yansıtmadılar. Brian lisede popülerdi ve hatta lise futbol takımının bir parçasıydı. 16 yaşında Cassie adında bir arkadaşı vardı. Çok yönlü ve güvenilir bir kız olarak tanınıyordu. Ne yazık ki Brian'ın abartılı takıntısının kurbanı oldu. Brian gizlice Cassie'ye aşıktı ve ona çıkma teklifi etmeye hazırlanıyordu. Brian teklif etmeden önce Cassie Matt adında biriyle çıkmaya başladı. Bu durum Brian'ı çok kızdırmıştı.
Did you have a crush on her a little bit?
I did, and I was about to ask her out, but then Matt did.
Okay.
I always thought that they were bad, couple,
Uh-huh.
because he likes to smoke weed, and I don't, and Cassie hates it too. And I met her before Matt, and I was gonna ask her out and stuff, and then he just moves on, and
And he ends up with her.
Yeah.
Cassie ve Matt çıkmaya başladığından beri Brian ve Tori ikisinden birine zarar verme konusunda takıntılı hale geldiler. Bu ikili Cassie'nin 22 Eylül'de yalnız kalacaklarını öğrendiler ve ona saldırmayı ve bütün her şeyi kaydetmeye karar verdiler.
The time is 9:50, September 22nd, 2006. Unfortunately, we have the grueling task of killing our two friends, and they are right in that house just down the street.
We just talked to them. We were there for an hour. But
We checked out the whole house. We know there's lots of doors. There's lots of places to hide. I locked the back doors. It's all locked. Now we just gotta wait. We're going for a high death count.
and plus, we're not going not to get caught, Brian. If we're going for guns, we're just going to end it. We're just going to grab the guns and get out of there, kill everybody and leave.
Alright. We're going to make history. We're gonna make history.
For all you FBI agents watching this, you weren't quick enough.
<laughs> We weren't quick enough, and you weren't smart enough. And we're going over today Nixon's house. We're gonna go snoop around over there and try to see if she's home alone or not. And she's home alone. Splat! She did. We're gonna go to the church over there, and we're gonna call a girl and a guy named Cassie and Matt. They're our friends, but we have to make sacrifices. So, I feel tonight it is enough, and I feel like I want to kill somebody.
Tüm vlog boyunca ikili işlemek üzere oldukları suç hakkında şaka yapmaya devam etti ve hatta cinayet sadece yasadışı ve sosyal olarak kabul edilmediği için yanlıştır gibi şeyler söyleyerek bunu haklı çıkarmaya çalıştılar. Yalnızca bu görüntülerden bile insan hayatına saygı duymadıklarını ve kendilerini herkesten daha üstün gördükleri anlaşılıyor. Hatta bu kaydı izleyecek olan FBI ajanlarını aşağılayacak kadar ileri gittiler. Kayıt devam ettikçe yakında katil olacak bu iki liselinin gerekçeleri hakkında daha fazla bilgi ediniyoruz.
I feel we need to break away from normal life
How bright is this light?
because, let's say it this way. Parents, along with their parents, along with their parents, and so on, taught them about God, Jesus, the whole bullshit line.
Uh-huh.
I'm sure you guys believe in God as well. I realized when I was in 7th grade, along, you don't believe in Santa Claus or <laughs> vampires or werewolves. They're used to metaphor not to let, they teach their kids back in the 1800s, I learned this in English class, about telling their kids that you can't go outside or a vampire will get you, just to make their kids stay and do what they want to do.
God is basically the same way.
That's what God's for, right? Yep.
Trying to get people to do good, or else, so-called, you go to hell.
And we're obviously going to hell if it's real, but you know what? Who gives a shit?
Yeah, and why would you say it's real, Brian?
Yeah. Yeah, but it's not real. It's not real, because it's so blatantly obvious it's not real, but... <laughs>
People believe it because their parents teach them, and so it's so hard for them to let go of it because they've been taught their whole life.
Let's go.
We are also taught that things like killing people and other thing is wrong.
It's wrong.
The only thing that it's wrong about is because it's breaking the law, and the law is only wrong. The law is only there because there should be no law against killing people.
Natural selection, dude. Natural selection. That's all I gotta say.
I know it's a wrong thing, but hell, you restrict somebody from it, they're gonna want it more.
Natural selection. Exactly. Goodbye, camera.
İkili uzun zamandır cinayet planları yapıyordu ve Cassie'nin teyzesinin evinde yalnız kalacağını biliyorlardı çünkü teyzesi işteydi. Arabayla Cassie'nin teyzesinin evine gittiler ve teyzesinin evden gitmesini beklediler. Teyzesi gittikten sonra ikili Cassie'nin yalnız olduğundan emin oldu. Ghostface'ten esinlendikleri kıyafetleri giyip içeri girdiler ve Cassie'yi bıçaklamaya başladılar. Cassie'yi göğsünden, kollarından ve karnından birkaç kez bıçakladıktan sonra kaçtılar ve bunu kaydettiler.
Just killed Cassie. We just left her house. This is not a fucking joke.
I'm shaking.
I stabbed her in the throat and I saw her lifeless body just disappear. Dude, I just killed Cassie.
Oh my god.
Oh, fuck. That felt like it wasn't even real. I mean, it went by so fast.
Shut the fuck up, we gotta get our act straight.
Cassie'nin cesedi 3 gün sonra bulundu. 3 gün sonra müfettişler Brian ve Tori'nin cinayetle bağlantılı olduklarını düşündükleri için tutukladılar. Ancak Brian tutuklandıktan sonra hikayesini hızla değiştirerek polise her şeyin bir şaka olduğunu ve Cassie'yi bıçaklamadığını söyledi. Olayları çok ileri götüren ve planı yapanın Tori olduğunu söyledi ve polisleri tüm delilleri sakladıkları ormana götürmeyi kabul etti. Böylece polisler video kaydını buldular. Brian ve Tori birinci derece cinayetle suçlandı. Bu ikili şartlı tahliye olasılığı olmadan ömür boyu hapis cezası aldılar. Bu olayda Cassie sınıf arkadaşları tarafından ihanete uğradı. Ama sonraki olayda suçlu, kurbanı olacak kişinin tam yanında yaşıyor. 30 Haziran 2011, 27 yaşındaki hukuk öğrencisi Lauren Giddings okuldan mezun olduktan sonra aniden ortadan kayboldu. Lauren baro sınavına girmek üzereydi ve savunma avukatı olma hayalini gerçekleştirme yolundaydı. Ne yazık ki kendisi için başarılı bir kariyer yapmaya çalışırken aynı zamanda bir sapık tarafından takip ediliyordu.
Lauren, sınava hazırlanırken ailesine ve yakın arkadaşlarına birkaç gün kendisiyle iletişime geçmemelerini söyledi. Bu yüzden ortadan kaybolması ilk başta herhangi bir şüphe uyandırmadı. Ancak günler geçtikçe ve birkaç cevapsız çağrıyla birlikte herkes onun iyiliği için endişelenmeye başladı. Lauren için kayıp ilanı verildi ve haber yayılmaya başladıkça arkadaşları ve ailesi çaresizce onu aramaya başladı. 30 Haziran'da polisler Lauren'in evinde arama yapmak için apartmana geldiler. Evde kötü bir koku tespit ettikten sonra apartmanın yakınındaki çöp konteynerlarını aramaya karar verdiler. Polisler iki çöp torbası buldular. İçinde Lauren'in parçalanmış kalıntıları vardı. Lauren'in evinde luminol test yapıldı. Bilmeyenler için luminol test, temizlenmiş bile olsa kan lekelerini tespit etmek için kullanılır. Polisler testi yaptıklarında küvette korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Soruşturma devam ederken yetkililer Lauren'in bilinen tüm temaslarını sorguladılar. Ancak garip davranışları sebebiyle polisin dikkatini çeken tek bir adam vardı: Stephen McDaniel.
Was living there?
Yeah, Lauren was my neighbor. We're just trying to find out where she is at this point. I mean, no one has seen her since Saturday. I mean, the last time anyone heard from her was an email that she sent out, and I mean, no one's heard from her since.
Did you see her hang out with anyone at the time, anything like that?
I mean, no one has seen her since Saturday. I haven't seen anything. I mean, you always hear noise outside, but it's just people walking by pretty much.
Mm-hmm.
One of her friends had a key. We went inside and tried to see if there was anything amiss, but I mean, she had a door jamb that was sitting right by it, so there was no sign that anyone broke in. I mean, the door was locked when everyone got here. I mean, we just don't know where she is.
What about in the parking lot area? I know they've been doing a lot of, I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there.
Body?
Had you heard any, had you seen anything there? Had you seen anything there?
I
I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there. Are you okay, sir?
think I need to sit down.
Okay. Go ahead.
Tavrındaki bu ani değişim iki anlama gelebilirdi. Ya böylesine garip bir haber için şoktaydı ya da çok daha kötü bir şeyi gizliyordu. Ancak kesin olan bir şey var ki dedektiflerin Steven'a daha yakından bakmayı düşünmelerine yol açan şey bu videoydu.
I just got to ask you a few more questions.
Okay.
You came down earlier tonight, me and you talked, all right. You don't have any weapons on you, do you?
No.
That's just your wallet. What's wrong?
You know I'm Detective Patterson, right?
Yes.
Do you remember? Put your hands up here. You remember us talking earlier tonight?
Yes.
Right? You remember me earlier in the day?
Yes. Yes.
When we came down here and talked a little bit and then we left?
Yes.
Okay. I need to know about this girl right here. You know her?
Yes.
Who is that?
Lauren Giddings.
Does she live next door to you?
Yes.
When's the last time you seen her?
2 or 3 weeks ago.
Okay. Was you friends with Lauren?
Yes.
Look at me when you talk to me, son. Okay? Was you friends with her?
Yes.
Close friends? I mean, y'all were friends, right?
We were good friends.
Both of y'all are law students.
Yes.
You're studying to be an attorney, right? What kind of law do you want to go into?
Yes.
Criminal law?
Yes.
Civil? Is that what you want to do for a living?
Yes.
Okay.
Steven bu noktadan sonra tamamen hareketsiz kalarak dedektifle göz teması kurmaya çalıştı. Sorgulama boyunca söylediklerinde tutarsızlıklar vardı. Steven'ın memurla konuşmak istemediği çok açıktı. Sadece evet, hayır veya bilmiyorum gibi yanıtlar verdi.
What do you think happened to her?
I don't know.
Bu sorgulama devam ederken dedektifler Steven'ın dairesini alt üst ettiler. Evinde bir şekilde kompleksteki bütün odaları açan bir anahtar bulundu ve Lauren'e ait bir çift iç çamaşırı bulundu. Ancak apartman dairesinde yapılan korkunç bulgular söz konusu olduğunda bu buzdağının sadece görünen kısmıydı. Yapılan aramada balta, prezervatif ve çocuklarla ilgili iğrenç birçok video dahil olmak üzere birçok şüpheli şey bulundu. Polisler evi aradıkça Steven'ın Lauren'i takıntı haline getirdiğini fark ettiler ve cinayetten birkaç saat önce çekilen bu görüntüyü buldular.
Steven birinci derece cinayetle suçlandı. Ölüm cezasından kurtulmak için bir anlaşma yapmayı kabul etti. Steven şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapse çarptırıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.